Hello, merhaba. Nasılsınız? En son sizi dün tiyatroda bırakmıştım, değil mi? Evet. Şimdi kızlarım, dün ne oldu? Yapmamam gereken bir şey yaptım. Normalde botoks yaptırdığımızda gözlük takmamamız gerekiyordu. Ama ben onu unuttum ve gözlük taktım. Şişti, ödem yaptı. Allah'tan indi yani, bir problem yok. Aklınızda olsun, yaptırırsanız benim gibi avellik yapmayın. <laughs> Ve gözlük takmayın. Alsancak'a gidiyoruz. Arkadaşımla görüşeceğiz. Bir brunch yapacağız. Mekan keşfi yapabiliriz. Kahvaltı mekanları açılmış yeni. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sabah bir dışarı çıktım da bayağı soğuktu. Şu an iyi. Deri ceketimi falan aldım. Hava soğursa diye. Şimdi arabadayım diye belki bu kadar bana sıcak geliyordur. Hortumu çok çekmişim ya. Yani bu yolu neden bu kadar daralttınız? İki tane araba geçemiyor ya. Hem trafik var hem de asla park yeri yok. Ne ara sokak ne belediyenin otoparkı. Yani böyle bir şey yok, yer yok. Bugün ne var? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Varsa niye haber vermediniz? Yani buraya gelmezdik. Otoparka gireceğim ve bir sokak arkasından başlıyor sıra. Şaka gibi. Sonunda arabayı park ettim ve yürüyorum. İnanılmaz kalabalık. Halbuki bugün hafta içi yani. Bu kadar kalabalık olmaması lazım. Ay, çiçek alacağım kendime yine dönüşte. Çok güzel çiçekler var.
Bakın burada kim var? Ece.
Evet, Simge'nin kanalına hoş geldik. <laughs> Bugün neredeyiz?
Evet.
Alsancak'ta, Gül Sokak'tayız.
Biraz bize anlatır mısın?
Evet. Burayı Instagram'dan bulduk. Kahvaltı edeceğiz. Kahvaltıyı da brunch biraz daha.
Evet.
Malum Simge hiç yemiyor. Bütün vloglarında saat 4 hala hiçbir şey yemedim.
<laughs>
Saat 5 hala hiçbir şey yemedim. Simge için erken bir saat. Şu an 1, 1:30.
Erdal bu arada bana diyor ki tamam bir şey yemedin de ye yani, insanlardan senin midene ne yani, sürekli yemedim yemedim diyorsun, rahatsız ediyorsun.
Evet. Evet. Artık bu kıza yediriyoruz ve bugün başlıyorum yedirmeye.
<laughs> Senin bu güzelliğin çok güzel olmuşsun aşkım.
Hı. Ve senin için.
Aslında yoga falan düşündük. Sonra bir workshop düşündük. Değil mi? Pizza mizza workshop'ı.
Başka, evet.
Aslında onu yine yapabiliriz.
Ekmek yapım atölyesine gidecektik derken yine olay yemeğe döndü.
Evet, ona da gideceğiz ama onlar 19'unda falan var.
Tamam.
Var yani.
Okay.
Biz oraya gideceğiz.
<laughs>
<laughs> O zaman kahvaltımızı bekliyoruz. Bu arada ben çay söyledim çünkü sen söylemedin çay.
Evet. Sen çaycı olmuşsun.
Ben çaycı oldum aşkım. Bu arada biz var ya akşamları Erdal'la çay demliyoruz sürekli.
Görüyorum. Biz de akşam çay içiyoruz da.
Şaka gibi, ben normalde hiç içmezdim.
Sen direkt kahve söylerdin.
Bir de babam sürekli evde çay içiyordu. Ben sinir oluyordum.
Hı.
Her gün akşam evde çay demleniyordu böyle.
Ya. Ya.
Ama babacığım özür dilerim. Evet, tabaklarımız geldi. Frankfurt sosisli değil mi?
Evet.
Şöyle bir aynen sandviç geldi.
Avokadolu.
Bu da ekmek üstü hellim vesaire. Şimdi bir tadına bakacağız.
Kuru domates. Evet.
Kalktık. İlk önce kahvaltımızı bir değerlendirelim aşkım. Düşüncelerin neler? Ben biraz çıtlattım tabii.
Ben 10 üzerinden 6 veriyorum. Çünkü sen ver puanı, sonra nedenlerine geçelim.
Evet. Ben de şöyle, ben biraz fazla kıracağım. Benim de nedenlerim var. <laughs> 10 üzerinden 5 veriyorum ben. Ha, 4 verirdim de beni biliyorsun.
Evet.
<laughs> Hadi dedim <laughs> ben de 5 vereyim.
<laughs> Ayıp olmasın diye.
<laughs> Aynen. Birincisi bulunduğu konuma göre hem de fiyatına göre, getirdiği tabağa göre, tazeliğine göre, sunumuna göre bence vasat.
Hı hı. <laughs> Evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani. Sen?
Şöyle, sen video çekmişsin zaten. Ekmek üstü böyle hellimin üstünde domates vardı. Kuru domates diyor.
Ev işi yani.
Birincisi o kuru domates değil. İkincisi ben onu evde kahvaltıda sürekli yapıyorum.
Tabii.
Fırına atarak. Daha da güzel oluyor.
Menüdeki şey gelmedi yani. Menünün içinde yazan şey yok.
Evet, aynen öyle. İçindeki sosis de pek güzel değildi. Çok özensizdi.
Sosis çok kötüydü.
Tek kişi olmamıza rağmen gerçekten bize ilgilenmedi falan. Onun üzerinden 6 fazla vermişim.
Bence de fazla vermişsin. Ben de fazla vermişim. Sen 2 ver, ben 1 vereyim.
5.
<laughs>
Öldürdüm.
Biraz mağaza gezeceğiz. Çünkü biz yan yana geldiğimizde <laughs> sürekli mağaza geziyoruz.
Ne yaparız? Black Friday öncesi bir bakalım ne varmış.
Kesinlikle göz atmamız lazım neler var neler yok. Şimdiden sepeti hazırlayalım. O zaman geziyoruz. Ama işte şunu düşün.
Hı hı.
Neden?
Simge iş başında.
İnsanın gerçekten bu kız gibi dostu olmalı ya.
Nasıl içerik?
Ya böyle bir şey yok. Benim yakalayamadığım kareleri, benim yakalayamadığım anları o çekiyor. Yani bu videoda mesela Ece'nin çektiklerini de izleyeceksiniz. Aşkım benim. İyi ki varsın. Gerçekten insanın böyle dostu olsun ya. Benim içeriklerim için konsept falan ayarlıyor. Herkese nasip olmaz.
Evet. Şerefe diğer konseptlere.
Evet. Biz kalktık yine bu sefer başka bir yere gidiyoruz. İşte orada bir kahvemizi içtik, bir karnımıza yer açtık. Şimdi gidip arabayı alacağım. Ondan sonra yola çıkarız. Çiçek almak istiyorum da şu arkada vardı, genellikle oradaki yerden alıyorduk ama gelirken bir ablaya söz vermiştim. Ondan alacağımı söylemiştim. Şimdi sözümü tutmaya gidiyorum. <laughs> Onda gördüğüm çiçeği alacağım. Ben çiçek hastasıyım. Özellikle böyle evde renk renk çiçekler olsun istiyorum. Evin enerjisi değişiyor. Çok seviyorum. Ne yapayım? Çok güzel renkleri. Ablaya söz verdiğim için, dönüp ondan aldığım için bana bir de indirim yaptı. Çok teşekkür ediyorum ablacığım eğer bunu izliyorsan. <laughs> Çiçekleri vazoya koydum. Biraz da su koydum. Suyun içine de çok az klorak koydum. Solmasını biraz geciktiriyor diyebilirim klorak. O yüzden aklınızda olsun. Instagram'a şimdi bir story attım. Allah'ım, bir anımdan bahsettim. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Böyle şeyleri kaçırmazsınız. Ben zaten anlık olarak orada her şeyi paylaşıyorum. Hem Instagram'da hem TikTok'ta. Böyle şeylerim var ki yaşarken komik olmuyor. Yani bana komik gelmiyor. Komik olduğunu farkında bile değilim aslında. Ama böyle yanımda Erdal olunca böyle şeyler yaptığımda farkında olmadan tabii. Erdal hep beni böyle şey yapıyor, hani ne yapıyorsun falan ve o kadar komik oluyor ki. Ama ben bunun komik olduğunu yaşarken hani bana çok normal geliyor çünkü. Erdal'la arabada gidiyorduk. Ben böyle arabanın camını açtım. Elimi dışarı koydum. Şöyle falan yapıyorum. Hani rüzgarı hissediyorum. Şöyle falan yapıyorum. Böyle gözümü falan kapatıyorum böyle. Erdal bana dedi ki ne yapıyorsun? Ben de dedim ki hayatı hissediyorum. <laughs> Çocuk bile bazen bana anlam veremiyor. Çünkü düşünün 12 senedir birlikteyiz ve şok falan oluyor yani. Çünkü her an her şeyi yapabilirim. <laughs> Ben böyle çok fazla kötü şeyleri düşünen, işte dramatize eden biri değilim. En üzgün olduğum zamanlar en eğlendiğim zamanlar oluyor genellikle, şaka gibi. Hayatta her zaman bence mutlu olmayı bilmek gerekiyor. Olumlu şeylere odaklanmak gerekiyor. Gerçekten hayat o zaman güzel. Size küçük bir tavsiye. Kimse dört dörtlük değildir. Hayatı mükemmel de değildir. Yani bakıp izleyip ya ne güzel hayatı mükemmel, işte ne güzel yaşıyor, hiç problemi yok vesaire vesaire gibi düşünmeyin. Çünkü gerçekten bu çok önemli bir şey. Sosyal medya bir algı üzerinden gidiyor. Genellikle böyle bu tarz konulara değinmeye çalışıyorum. Hani bilmiyorum, belki çok küçük bir kitlem var ama yine de hani bazılarına farkındalık yaratırsam benim için çok önemli bir şey bu. O yüzden sosyal medyada insanlar kendini farklı gösterebilir. Olmayan şey üzerine algı yaratabilir. Sosyal medyayı bence bu anlamda kötü kullanıyoruz. Çünkü çok fazla algı yaratan bir kesim var. Ve bu algıya da inanan bir kesim var. Sadece size demek istediğim, her şey göründüğü gibi değildir. Her konuda bu geçerli. Sakın güzel canınızı sıkmayın bununla alakalı. Bir Türk kahvesi yapalım. Hı? Ne diyorsunuz? Evet dediğinizi duyan gibiyim. Modumuzu yakalayalım aşkım. Tamam mı? Türk kahvesi... Elektrik çarptı. Bana çok fazla elektrik çarpıyor. Neden böyle oluyor ya? Evet, koca bir bardak Türk kahvesi içeceğim. Kendime geleceğim.
Yeni evleneceklere bir tavsiye vereyim mi? Bunu almayın. Gerçekten bozuluyor. Çok güzel şey var. Bu markanın yine, bu markaydı galiba. Közde Türk kahvesi. Telbeli mi? Telbe mi deniyor? Öyle bir şey, adını bilmiyorum. İkili böyle büyük. Mükemmel yapıyor. Bakın gerçekten mükemmel. Benim evim küçük olduğu için yer yok. Yani gerçekten şu an burada koyabileceğim herhangi bir yer yok. Eğer yerim olsa bir dakika düşünmem alırım. Gerçekten. Bunu bile zar zor sığdırıyorum. Bazen sinirlerim bozuluyor. Bu sade olduğu için bir bundan yiyorum. Bir de böyle bundan yiyorum. 2 tane. <laughs> Ama çok güzel bir combo. Kadayıflı limonlu cheesecake yapacağız. 200 gram kadayıf. Şöyle tarttım. Hep söylüyorum. Lütfen tatlı yapacaksanız mutlaka hassas tartı alın. Sonra tariflerim tutmuyor demeyin. Ben sizi uyarıyorum. Birebir ölçülerle yapmak ve tatlınızın güzel olmasını istiyorsanız lütfen bundan alın kızlarım. Kadayıfı aramadığımız yer kalmadı. Dubai çikolatası yüzünden bütün kadayıfları bitirmişsiniz. Hala daha yemedim ve hiç de canım çekmiyor. Bana kötü geliyor yani. Açıkçası hoş gelmedi bana Dubai çikolatası. Benlik bir şey değil. Çok ağır da gözüküyor. O yüzden hiç tatmadım da yemedim de. Biraz ön yargılı olabilirim. Bilmiyorum. En sonunda anneme söyledim. Anneciğim dedim help yani yok. Lütfen senin kadayıfçından bana kadayıf alır mısın? Annem de sağ olsun bana kadayıf aldı. Şöyle pakette. Bakın. Ne varsa analarda var ya. Canım annem benim. 45. Tamamdır. Şimdi bunu eritiyoruz. Tamamdır. Erittiğim tereyağını kadayıfların üzerine dökeceğim.
Fırından çıktıktan sonra şerbetini dökeceğiz. O yüzden bunu fırına atıp şerbetine geçeceğim. İyice bastıralım. Bir gece dolapta beklemesi gerekiyor. 180 derecede üzeri kızarana kadar pişecek şekilde fırına attım. Şimdi şerbeti yapacağım. Şerbet için yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı su ve 2 dilim limonu şöyle atacağım içine ve bunu kaynamaya bırakacağım. Yani klasik şerbet yapıyoruz. Kadayıfı fırından çıkardım. Kızarana kadar pişti. Bu tamamen size bağlı. İsterseniz az da kızartabilirsiniz. İsterseniz benim gibi tam kıvamında da yapabilirsiniz. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bunun soğumasını bekleyeceğim. 2 paket kremam var. Sadece bu 2 paket kremayı çırpacağım. Ama olabildiğince fazla çırpmamız gerekiyor. İyice kabarması lazım. Siz böyle benim tariflerimi deniyorsunuz ya. Yorumlara yazıyorsunuz. O kadar mutlu oluyorum ki gerçekten çok hoşuma gidiyor. Eğer sizin de böyle çok beğendiğiniz tarifler değişik, yöresel de olabilir, yemek de olabilir bu arada. Varsa bana mutlaka yazın, olur mu? Farklı tarifler denemeyi çok seviyorum. Bu tarz tarifleriniz varsa yorumlarda bekliyorum.
Buradaki malzemelerin hepsini açıklamaya yazacağım. Bilginiz olsun neler eklediğimi. Bu ikisini karıştıracağım ama dikkatli olmam lazım. Kremayı söndürmeden alt üst yaparak karıştırmam gerekiyor. Bundan alıyorum. Bunun içine doğru koyuyorum. Bunu alt üst karıştırıyorum.